AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Bilden kente ilişkin projelerini tanıttı. Kentte 40 kilometreyi bulan tramvay hattı kuracaklarını, iki bölgede de teleferik sistemini hayata geçireceklerini söyledi. Bilden turizm projeleriyle kadim kentte 5 milyon turist ağırlama hedefini de Diyarbakırlılarla paylaştı.
Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter.
Diyarray'ın merkezi Dağ Kapı. Oradan Urfa Kapı vilayet, ofis, Koşu Yolu Parkı, oradan tesisler. Batıya doğru gittiğimizde Oğlaklı'ya kadar gideceğiz. Bu hatın toplam uzunluğu 39.7 kilometrelik bir hat olacak.
Yıllardır beklenen tramvay projesini hayata geçireceğini söyledi. Ulaşım sıkıntılarını çözme, trafiği rahatlatma sözü verdi. AK Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Bilden projelerini açıkladı.
Tarihiyle, kültürüyle.
Benim için en çok dikkat çeken projesi Diyarray sistemiydi. Yıllarca Diyarbakır'da konuşulan ama bir türlü gerçekleştirilmeyen bir projeydi.
Teleferik projesi.
Diyarbakır'da iki noktaya teleferik hattı kurulması da projeler arasında. Böyle hem ulaşım hem de turizm ağı daha da güçlenecek.
Bu hem öğrencilerimizin oraya taşınmasını sağlayacak hem de bu havada ciddi bir seyir oluşturmuş olacak. O Dicle Vadisi, hep hayal ettiğimiz Dicle Vadisi'nin o kadim manzarasını teleferiklerle izlemiş olacağız.
Diyarbakır bana yeter.
Mehmet Halis Bilden, 33 medeniyete ev sahipliği yapan Diyarbakır'ın turizmine ayrı bir sayfa açtı. Yeni turizm rotaları oluşturma sözü verdi, 5 milyon turist hedefi koydu.
Bizde inanç turizmi var. Bizde kültür turizmi var. Bundan sonra inşallah sağlık turizmi olacak. Onunla ilgili de bir projemiz var.
Bilden'in bir diğer projesi de kentsel dönüşüm.
104 bin konutun hepsini 10 yılda tüm kötü, çürük yapılarımızın hepsini dönüştürmüş olacağız. Modern şehirler, uydu kentler kuracağız. Karacadağ bölgesi buna müsait zaten.
Parti adayı Bilden, Diyarbakırlı üniversite öğrencilerine de 2000 lira burs vaadinde bulundu.